19 Mayıs Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramı nedeniyle Bodrum'u ziyarete gelen savaş gemileriyle TCSG 101 nolu sahil güvenlik gemisi vatandaşların ziyaretine açıldı. Deniz Kurdu 2015 tatbikatı kapsamında Bodrum Yeni Liman'a demir atan TCG Yüzbaşı İhsan Tulunay, TCG İmbat adlı savaş gemileriyle TCG Preveze denizaltısı vatandaşların ziyaretine açıldı. Ziyarete açılan diğer bir gemi ise yasa dışı geçişlere ve Bodrum denizlerindeki her türlü kanunsuzluğa mani olan TCSG 101 nolu sahil güvenlik botu oldu. Denizciler Derneği önünde demir atan Yüzbaşı Utku Meral komutasındaki sahil güvenlik botuna yerli ve yabancı turistler yoğun ilgi gösterdi. Çorum'dan ailesiyle birlikte Bodrum'a gelen Veysel Çakmak isimli vatandaş, Türk mühendisleri ve sahil güvenlik komutanlığıyla gururlandıklarını ifade ederek şunları söyledi.
Güzel, gerçekten Türk mühendislerimizle bir kez daha onurlandık, gurur duyduk. Tamamen 2001 Türk yapımı tekne, sahil güvenlik. Ayrıca bugün 19 Mayıs olduğunu biz unuttuk. Böyle bir gemiyi gezdik, gerçekten güzel, değişik. Bugün ayrıca 19 Mayıs olması nedeniyle de farklı duygular içerisindeyiz. Güzel, gurur duyduk. Türkiye'nin ordusunun sahil güvenliğinin güvenlik açısından ileri yol aldığını, ileri kat etmesi bizleri de tabii gururlandırıyor, onurlandırıyor bir Türk vatandaşı olarak.
Gemiyi ziyarete gelen turistler de gemi görevlileriyle bol bol hatıra fotoğrafı çektirdi. Mehmet Yılmaz isimli bir vatandaşsa ilk defa gezdiği sahil güvenlik gemisinin tam teşekküllü, tam tertibatlı olduğunu öğrendiğini ve çok beğendiğini ifade etti. Sabah saatlerinde ziyarete açılan ve akşam saat 17'ye kadar açık kalan Sahil Güvenlik 101 nolu gemiyi yüzlerce kişi ziyaret etti.